Kesiyor, şekil veriyor, vernikleyip sahiplerine ulaştırıyor. Yıllarını marangozluğa adayan Saim Daşdemir meslekte elli beş yılı geride bıraktı. Saim Daşdemir yetmiş dört yaşında. Doğma büyüme Erzurumlu olan Daşdemir bebekken bir kaza geçirdi ve iki parmağını kaybetti. Kış sporlarına ilgisi vardı küçük yaşlarda. Kayak yapmayı seviyordu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında çevreden topladığı atık malzemeleri kullanıp kendi imkanlarıyla kızak yapmaya başladı.
Bazı yerlerden tahta temin ederdik üstüne vurmaya. Altına çember çakardık. O gün çember vardı. Daha güzel kaysın diye. İşte devamlı kışın kayardık yani böyle.
İlgisi ve yeteneğini fark eden babası Saim Daşdemir'i bir marangoz ustasının yanına çırak olarak verdi.
Babam dedi ki sen marangozluğu çok seviyorsun, seni marangoza vereceğiz.
O tarihten sonra kendisini marangozluğa adadı Daşdemir. İki parmağının eksikliği işine engel olmadı. elli beş yıldır odunları kesip şekillendirmek onu çok mutlu ediyor.
Yani ben bunu severek yapıyorum. Bir de onu tamamen bitir. Dolgusunu ver, neyini at, yerine teslim et. Orada daha başka bir zevk verir yani adam.
Daşdemir ilerleyen yaşına rağmen çok sevdiği mesleğini Yakutiye ilçesinde bulunan Keresteciler sitesinde sürdürüyor. Usta marangoz Erzurum ve bölge genelinde şimdiye kadar iki yüze yakın camiye minber, mihrap ve ahşap kürsü yaptı. Marangoz ustasının şikayetçi olduğu da bir konu var. Artık yetiştirecek çırak bulamıyorlar.